Cennette aile hayatı ve cinsel yaşam. İnsanlarda binlerce hissiyat vardır. Allah bu hissiyatın tamamını ahirette doyuracak olan sofraları verecektir. Bu nedenle akli, hissi, kalbi ve nefsani olsun. Her his ve latifeyi Allah'ımız ihmal etmeden doyuracaktır. Yeter ki bu dünyada bu hisler için Allah'ın koyduğu sınırlara riayet edelim. Mükemmeliyetin ve güzelliğin her türlüsüne meyilli ve en yüksek derecesini aşk derecesinde arzulayan insan için Kur'an-ı Kerim'de cennet nimetleri açısından detaylı bilgiler verilmiş ve onun da ötesinde Allah'ın rızası vaat edilmiştir. Ruhani ve hissi bütün nimetleri içinde barındıran cennet, aynı zamanda bedeni ve cismani umum lezzetleri de ihtiva eder. Yemek, içmek ve evlenmek cennetin en yüksek nimetleri sırasında gösterilmiştir. Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerin beyanına göre dünya hayatında kurulan aile hayatları, eşlerin her ikisi de cennete liyakat kazanmaları halinde ebediyen beraber olacak ve karı koca münasebetleri sonsuza kadar cennette devam edecektir. Ancak imandan nasip olmayan ve inkar üzerine ölen eş, Hazreti Nuh ve Lut aleyhisselamların hanımları ve Asiye'nin kocası olan Firavun da olsa ebediyen eşinden ayrı kalacak ve inkarının karşılığını daimi olarak cehennemde çekeceklerdir. İman ve salih amellerinden dolayı cennete giden mümin kadınları Cenab-ı Hak rahmet ve kudretiyle her türlü dünyevi arızalardan arındırarak tertemiz eşler suretinde kocalarına iade edecektir. Hurilerden daha güzel olarak yaratılan o dünyalı kadınlar eşlerine ebedi bir hayat arkadaşı olacak ve hurilere sultan yapılacaktır. Hiçbir kıskançlık ve rekabet duygusu olmaksızın sonsuza kadar sevdikleriyle birlikte cennetten istifade edeceklerdir. Dünya hayatındayken evlenemeden ahiret alemine göçen iman etmiş erkek ve kadınlar cennette evlendirilecek ve orada evlenmemiş kimse kalmayacaktır. Kuşkusuz cennette her lezzetin yanında cinsi ilişki de vardır. Kur'an'da kişilerin eşlerinden ve ayrıca hurilerden bahseden ayetler dolayısıyla bu tür ilişkiden de söz etmiş oluyor. Arap edebiyatında kırk yetmiş gibi sayılar daha çok bir şeyde fazlalığı ifade eder. Çokluktan kinayedir. Hadiste cinsi münasebetin dünyadakinden daha lezzetli olduğunun ifade edilmesi için onun önemli bir unsuru olan cinsel güçle açıklanmıştır.
Abdullah bin Abbas, cennetin hiçbir nimeti dünyanınkine benzemez. Yalnız bir isim benzerliği vardır şeklindeki ifadesi cennetteki evlilik nimeti için de geçerlidir. Sonsuz bir hayatta sırf dostlar için hazırlanmış bir mutluluk diyarındaki lezzetlerin derecesi her türlü tanımlamanın üstünde ve ötesindedir. Oradaki güzellikler hadiste ifade edildiği üzere ne bir göz görmüş, ne bir kulak işitmiş ve ne de bir kimsenin aklından, hayalinden geçmiştir. Cenneti tam anlayamadığımız için bazı sorular aklımıza gelebilir. Bu normaldir. Cennette insan bir anda pek çok yerde bulunabilecek. Her insana bağlar ve saraylarla dolu dünya kadar geniş bir yer verilecek. İnsanın istediği her şey olacağı gibi istemediği hiçbir şey de olmayacak. Cenneti dünyanın ölçüleriyle anlamak mümkün değildir. Anne karnındaki çocuğun aklı olsa dünyayı anlattığımız zaman anlaması nasıl mümkün değilse, bu dünyada cennete göre anne karnı gibidir. Anlamamız mümkün değildir. Bu nedenle anne karnında sadece göbeğinden belenen bir insan, dünyada gözü, kulağı, ağzı, dili vesaire pek çok uzvuyla istifade etmektedir. Cennette cinsi zevkler, Yasin suresinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Gerçekten cennetlik olanlar o gün eğlenceyle meşguldürler. Rahman suresinde ise şöyle buyruluyor. O cennetlerde gözlerini kocalarından başkasına çevirmeyen hanımlar vardır ki, bu kocalarından önce kendilerine ne bir insan dokunmuştur ne de bir cin. Onlar yakut ve mercan gibidirler. Cinsiyetin insan hayatında önemli bir yer tuttuğu şüphesizdir. Kur'an'da vurgulandığı üzere karşı cinsler hayatlarını birleştirmekle bedeni ve ruhi tatmin bulmaktadırlar. Aynı tatminin uhrevi hayatta da devam etmesi tabiidir. Cennet tasviriyle ilgili çeşitli ayet ve hadislere göre cennette hem dünya kadınları hem huriler bulunacaktır. Ayetlerde geçen tertemiz zevceler ifadesi hurilerle birlikte dünya kadınlarını da kapsamına almaktadır. Zuhruf suresinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Orada cennette nefislerin arzu ettiği ve gözlerin hoşlandığı her şey vardır ve siz orada ebedi kalacaksınız. Cinsellik de nefislerin arzu ettiği şeylerdendir. Dolayısıyla ayet cennette cinsel hayatında bulunduğuna işaret etmektedir. Cennete giriş öncesinde müminlere uygulanacak bedeni ve ruhi arındırma operasyonu sonunda kadınların cinsi hayatlarına olumsuz etki yapan, mutluluklarını bölen fizyolojik arızaların ve ruhi depresyonların tamamen giderileceği anlaşılmaktadır. Çeşitli ayet ve hadislerde cennet kadınlarının güzelliği, zarafeti ve çekiciliği konusunda canlı tasvirler mevcuttur.
Bir rivayette huriler kendi ayrıcalıklarından söz edecekleri bir sırada cennetteki dünya kadınları dünya hayatında işledikleri güzel ameller sebebiyle onlardan üstün olduklarını ifade edecekler ve onları susturacaklardır. Bir erkeğin kaç eşe, özellikle kaç dünya kadınına sahip olacağı hususunda farklı görüşler ileri sürülmesine rağmen bu konuda sahih rivayet Buhari ile Müslim'de yer alan hadistir. Buna göre cennetteki her erkeğe zarif ve şeffaf tenli iki kadın verilecek ve orada evlenmemiş kimse kalmayacaktır. Kadınların ikisi de huri veya dünya kadını olabileceği gibi birinin huri, birinin de dünyalı olması muhtemeldir. Cennetteki cinsi hayatla ilgili tasvirlerde güzellik, çekicilik ve benzeri faktörler kadınlara nispet edildiği halde bu tür tasvirlerin sağladığı özendirici sonuç ve avantajların genellikle erkekler için söz konusu edildiği ve kadının adeta erkeğin zevklerini tatmin eden bir vasıta olarak gösterildiği şeklinde bir itirazın ileri sürülmesi mümkündür. Arap dilinde kadınlı erkekli bir topluluğa hitap edilirken veya onlara yönelik açıklamalar yapılırken müzekker, eril sigaların kullanıldığı bilinmektedir. Ayrıca hemen bütün toplumların sanat ve edebiyatlarında kadın, zarafet ve cazibenin odak noktası olarak kabul edilmiş. Aşk şiirleri ve diğer sanat alanlarının ana teması kadın olmuş. Büyük bir çoğunlukla kadın talep eden değil, talep edilen konumunda bulunmuştur. Aynı üslup ve yaklaşımın cennetteki cinsi hayatın tasvirinde de hakim olduğu anlaşılmaktadır. Kimsenin bekar kalmayacağı cennet hayatında erkeğe biri dünya kadını, biri de huri olmak üzere en az iki eş verileceği halde kadının birden fazla kocaya sahip bulunmaması da aynı temaya bağlı olmalıdır. Gerçekten dünya hayatında kadın psikolojisi üzerinde sürdürülen çalışmalar, yapılan anket ve araştırmalardan onun monogam olduğu, gönül ve hayal aleminde sadece bir erkeğe yer verdiği anlaşılmıştır. Bu aynı zamanda insan türünün devamını sağlayan ana rahminin korunması, dolayısıyla nesebin tayini ve neslin bekası için de gereklidir. Amaç cismani zevkler sağlayan cennet nimetleri değil, Allah'ın rızasıdır. Bedeni ihtiyaçları gideren ve cismani zevkler sağlayan cennet nimetleri aslında cennet sakinleri için amaç değildir. Ulaşılmak istenen asıl hedef Allah'ın rızasıdır. İnsan için bu rızaya nail olmak, Allah'ın kendi katından bedene bahşettiği ruhu yine ona yöneltmek, onu müşahede etmek, onunla konuşmaktır.
Müslümanlar arasında minnet ve şükran duygularını dile getirmeye vesile olan en samimi ve en yaygın dua ifadesi Allah razı olsun cümlesidir. Allah'ın dostları ona en yakın olan, onun rıza ve muhabbetini kazanan, onu gönülden sevip rıza ve teslimiyetle en büyük mutluluğa erenlerdir. Cennet ve Allah rızası münasebetini dile getiren bir ayette Allah mümin erkeklerle mümin kadınlara içlerinde ebedi kalacakları zemininden ırmaklar akan cennetler, adn bahçelerinde güzel meskenler vaat etti. Allah'ın rızası ise hepsinden daha üstündür. İşte en büyük saadet budur denilerek uhrevi saadetin bu manevi unsurunun maddi içerikli kavramlarla anlatılan diğer bütün nimetlerden daha değerli olduğu açıkça ifade edilmiştir. Fecr suresinde ise ey huzura kavuşmuş insan, sen ondan razı, hoşnut. O da senden razı, hoşnut olarak Rabbine dön. Seçkin kullarım arasına katıl ve cennetime gir. Sahih hadislerde belirtildiği gibi bütün müminler cennetteki yerlerini aldıktan sonra Cenab-ı Hak kendilerine hitap ederek hallerinden memnun olup olmadıklarını soracak. Onlar da son derece memnun olduklarını ifade edeceklerdir. Bunun üzerine Allah, size bundan daha değerli bir şey veriyorum. Size rızamı saçıyorum. Artık size gazabım bir daha dokunmayacak diyecektir. Cennet dolayısıyla cehennem ve ahiret hayatı sadece ruhlar aleminde değil, ruh ve bedenden oluşan ayrıca bağ bahçesi, nehri, yapısı ve benzeri bulunan bir maddeler ve realiteler dünyasında başlayıp devam edecektir. Sadece Kur'an ayetleri çerçevesinde bile mevcut nasların içerdiği maddi unsurları manevi ve ruhi anlatımlar veya sembollerle tevil etmek mümkün değildir. İmam-ı Gazali cennet zevklerinin hissi, hayali ve akli olmak üzere üçe ayrıldığını ve herkesin kendi kabiliyetine göre bunların tamamından veya bir kısmından faydalanacağını kabul etmiştir. Dünya hayatında özellikle hayali ve akli zevklerin kusuru olan kesintiler ahirette bertaraf edilip bu zevkler süreklilik kazandığında son derece cazip olurlar. Cennette mahremiyet nasıl olacak? Hadislerden anlaşıldığına göre cennette her bir insana beş yüz senelik tahminen yeryüzü kadar bir yer verilecektir. Bu kadar geniş bir yerde bütün dostlarıyla beraber olacağı alemle hususi dairesi ayrı olacaktır.
Bununla beraber bütün kötü huyların cennette yeri yoktur. Bu nedenle kıskançlık olmayacağı gibi helali olmayana şehveti de olmayacaktır. Nitekim gözü olmayan göremiyor, duyması olmayan duyamıyor. Gözü olmayan birinin yanında sizi görmesinden rahatsız olur musunuz? Henüz şehvi duygusu gelişmemiş bir çocuğun annenizin veya kız kardeşinizin yanında olmasından endişe eder misiniz? Demek ki cennette kötü düşünce ve huyların yeri yok. Onlar bu alemde imtihan için verilmiştir. Orada imtihana gerek olmadığından yerleri de yoktur. Sadece helaline olan şehvet duygusu başkasına kapalıdır. Bu nedenle kimse kimseden rahatsız olmayacaktır. Selam ve dua ile hepiniz Allah'a emanet olun.